İlk videoya nasıl girilir bilmiyorum. Bunu ilk video olarak yapmak istedim. Hani açılış videosu bu olacağı için çok etkili olmalı mıdır? Ama bu videoda anlatacağım şey şu. Ben bir seri yaptım. Tamamen sıfırdan hiçbir şekilde hiçbir şey bilmiyorsan da Premiere'e dair bu videoları baştan sona izlesen sonunda Premiere'e hakim olacaksın. Ona eminim çünkü öyle bir seriye başlayacağım ben. Ben de bu süreçten geçtim. Yılların deneyimini kendim bu şekilde aktarmaya çalıştım. Bu seriye başlamadan önce birçok araştırma yaptım. Gerçekten birisi, hani hiçbir şey bilmeyen birisi YouTube'a girse, en başta YouTube ya da başka platformlara sıfırdan ben bunu Türkçe olarak inceleyip öğrenmek istiyorum dese bir kaynak var mı diye baktım. Playlist anlamında çok güzel kanallar vardı ama bu bahsettiğim düzen şeklinde sıfırdan girip sonuna kadar Premiere'i gerçekten bir kurs gibi, bir ders gibi öğrenebileceği bir yer yoktu. Ya çok dağınıktı ya çok YouTube mantığına göre yapıldığı için hani sıralı gitmiyor, arada çok alakasız şeylere kaçıyordu video. Hani sıfırdan birisini de bildiğim için onu anlamayacak, belki sıkılacak, yarıda bırakacak. O yüzden ben çok düzenli, zaten ilk videoda da ilk başlangıcımız düzenle ilgili olacak. Çok düzenli bir playlist bıraktım. Oynatma listesi bıraktım. Hemen bunun peşi sıra olan videolara sıfırdan, hatta Premiere'e bile girmeden klasörleme sisteminden başlayarak en son ürettiğimiz videonun çıktısına kadar olan süreci yaptığım. Şu an sayısını veremiyorum çünkü bu videoları sürekli de yenileyeceğim, bir bakacağız edeceğiz. Onlarca diyeyim, onlarca video bıraktım. Eğer şu an hazırsan o videolara geçelim. O videolara başlayalım ve Premiere'in dünyasını keşfedelim. Bu Premiere senin çok işine yarayacak. En başta kişisel videolar, özel videolar yapabilirsin. Daha sonra eşine, dostuna, arkadaşlarına sürpriz videolar hazırlayabilirsin. Ve bu gerçekten profesyonel bir video olduğu için önce YouTube'da belki bir klip, belki bir reklam, kendine bir ufak, belki bir film çekip montajını burada yapabilirsin. Belki buradan alacağın bir kıvılcımla işi o kadar ileri seviyeye götürebilirsin ki profesyonel olabilirsin. Çünkü ben de YouTube videolarıyla izleyerek başladım. O zamanlar Türkçe kaynak da bu şekilde yoktu. İngilizce dinleyerek, hatta yeri geldi anlamadığım dilde bazı efektleri <laughs> ararken anlamadığım dilde videolar izleyip, özellikle sağ olsun Hintli gençler, Hintli abilerimiz videolar yapıyordu. Anlamadığım dilde izleyip bir şekilde kavrıyordum ve o şekilde devam ediyordum. Öyle de çok öğrendiğim olmuştu. O yüzden böyle bir seri yapmak istedim. En başta da dediğim gibi birincisi imkanı olmayan, hele hele bu çağda gençlere ücretsiz bir ders sunmak en büyük nedeni bu. İkincisi doğru sıralı bir şekilde Türkçe bir kaynak sunmak, hem kendim için hem de bu konuda araştıranlar için. Bir üçüncüsü de hem öğretirken kendim de öğreneceğim için Tarihe bir not düşmek istedim. O yüzden bu seriyi yaptım. Eğer Premiere'i azıcık böyle bir yerlerde duyduysan, başlamak istiyorsan o gün bugündür diyorum. Ya kaydet benim playlistimi ya da şu an başla, otur başla, gerçekten öğreneceksin. Bir sorun varsa da ders sırasında o videonun altına yorum yazabilirsin, mail atabilirsin, bir şekilde ulaşabilirsin. Ben çünkü internet vasıtasıyla kolay ulaşılabilecek bir konumdayım. Bu çağda zaten çok çok zor değil birisine ulaşmak diyerek, yani açılış videosu olduğu için daha da uzatmak istemiyorum. Bu şekilde haydi bakalım Premiere'e bir girişelim. Bunları baştan sona bitirirsen ustalık sınıfına da beklerim seni. Orada iyice artık gerçekten ustalaşarak devam edeceğiz video üretimine. Bilgin olsun diyerek videoyu burada bitiriyorum. Haydi bakalım ilk dersle Premiere'e başlıyoruz. Umarım en son videoda yine bu şekilde konuşacağım. Aynı yerde, aynı şekilde, aynı planda, aynı atmosferde o videoyu da hepsini sıralı izledikten sonra izlemiş olursun. Hadi derse geçelim.